Zorlu yaşam olaylarında okullar ve öğretmenlerin rolü ve önemi. Bu bölüme baktığımızda okullar aslında normalliği temsil eden, eğitim yoluyla normal yaşama geri dönümü kolaylaştıran önemli kurumlardır. Fakat okulda bulunmak, oyun, diğer etkinliklere katılmak çocuklarda özellikle bu dönemlerde çok ihtiyaç duydukları süreklilik, değişmezlik ve normallik hissinin oluşmasına aslında yardımcı olur. Öğretmenler eğitim öğretim görevlerinin yanı sıra çocukların mutlu ve sağlıklı büyümelerine yardımcı olacak gelişme ve öğrenme ortamı yaratırlar aslında onlara. Bizim işimiz belki de bu zaten en önemlisi. Çocuklar da daha çok birlikte oldukları için onların gereksinimlerini herkesten daha iyi bildikleri için onlara gerektiğinde yardım edebilirler. Bu süreçte, yani zorlu yaşam süreçleriyle ilgili normal tepkiler hakkında çocukları bilgilendirmek, süreci anlamlandırmalarına yardımcı olmak bizim işimiz. Çocuklarla birlikte sıcak ve destekleyici bir sosyal ortam oluşturmak, onların kayıplarıyla, acılarıyla, kaygılarıyla başa çıkmalarında yine yardımcı olmak, bunları yaparken de sınıf etkinlikleri düzenlemek bizim görevimiz. Çocukların iyileşme sürecini kolaylaştırmak için okul ve aile arasında işbirliğini yine bizler güçlendiririz. İleri düzeyde psikolojik yardıma gereksinim duyan çocuklarımız için gerekli kurumlarla işbirliği yaparız. Peki çocuklara nasıl yardımcı olabiliriz? İlk olarak bir kere bilgi sahibi olarak COVID-19 sağlık süreci nedir? Neler getirdi? Bizden neler, bundan sonraki süreçte neleri yaşayacağız? Gibi bu bilgilerin paylaşıp kısa öznet bilgilerle bilgi edineceğiz. İkincisi dinleyeceğiz. En önemli aslında psikolojik olarak bizi iyi hissettiren, karşı tarafın etkili ve bizi verimli olarak dinlemesi ruh sağlığımıza en iyi gelen şeylerden biridir. Onları içten bir şekilde görüşlerine saygı duyarak dinleyeceğiz. Üçüncüsü izin vereceğiz. Soru sormalarına aman yeter artık gibi böyle birazcık eleştirmelerden kaçınıp soru sormalarına izin vereceğiz. Ve tabii ki sormak istemeyen, bir kendini kapatan, içe dönük olan bir grubumuz da kesinlikle olacaktır. Onları da illa konuşturmak için, illa soru sormaları konusunda teşvik edebiliriz ama kesinlikle zorlamamamız gerekir. Normalleştireceğiz sonraki basamak. Bu süreçte özellikle kaygı ve stresi azaltmak için çocuklarımızın yaşadığı durumu normalleştireceğiz. Onlara üzgün ya da stresli hissetmenin, korkmanın yanlış olmadığını, normal bir duygu olduğunu, hepimizin bunları yetişkinlerin de yaşadığını dile getireceğiz. Bu stresli dönemin ve yaşadığımız duyguların geçici olduğunu, yaşamın bir süre sonra normale döneceğini kesinlikle belirteceğiz.
Güven vereceğiz. Biz okul olarak bak gerekli önlemleri aldık. Daha almaya devam ediyoruz. Yapabileceklerimizi olumlu kişisel davranışlara odaklanmaları için yardım edeceğiz onlara yapabilecekleri hakkında. Rahatlatacağız. Her zamankinden aslında biraz daha ilgi, yakınlık, şefkat göstererek çocukların psikolojik sağlamlıklarının artmasına aslında katkı sağlayacağız. Koruyacağız onları. Belirsizlik zamanlarında, ani değişimlerde mümkün olduğunca kaçınmak önemli. Günlük rutin ve aktivitelerimizi konuşacağız. Sınıf içi belli rutinler, belli aktiviteler belirleyebiliriz ve bunları her gün yerine getireceğiz. Birlikte vakit geçireceğiz. Hoşça vakit geçirecek, onların psikolojik sağlamlığı için aktiviteler yapacağız. Yani resim yapmak, şarkı söylemek, oyun oynamak. Yani bu süreci aslında etkinliklerle değerlendirebiliriz hep birlikte. Sorumluluk vereceğiz. Hepsi yani sorumluluk insanı günlük rutinlerinden ulaşmadığını gösterir çocuğun. Özellikle çocuklar her şey kontrol altına alındı algısının zarar görmemesi için onların yaşlarına uygun bazı işlerde sorumluluk vereceğiz ve okul başarılarında eminim birçok farklılıklar yaşayacaklar. Bunların da hepsinin farklı olabileceğini göz önünde kesinlikle bulunduracağız. Model olmak önemli. Kişisel öz bakımımızla, düzenli beslenmeye, uykuya, günlük rutinlerimizde, bu süreçte neler yapmaları, nasıl davranmaları gerektiğiyle onlara aslında model olacağız. Uzmana başvurma, önerilerimizi, birçok önerileri uyguladık. Rehberlik servisine öğrencilerimizi yönlendirdik. Hala aşırı panik olma, ağlama, uyku sorunları, yoğun davranış sorunları gibi tepkiler gözlemliyorsak okul rehberlik servisi ve RAM ile iletişime geçerek bir uzman yardımına kesinlikle başvurmamız gerekir. Bu bölüme kadar aslında anlattıklarımıza baktığımızda okulda öğrencilerimize nasıl yardımcı olacağız, velilerimize nasıl yardımcı olacağız, bunlara değindik. Ama asıl bizim kendimizin de öncelikli olarak güçlü olmamız gerekiyor ki bu zorlu yaşam olaylarına bakış açımızda değişiklikler olması gerekiyor ki, yani önce aslında kendimize yardımcı olmamız gerekiyor ki bizlerin gözlerinin içine bakan çocuklarımıza umut olalım, destek olalım, yardımcı olalım. Onun için de bu bölümde kendimize acaba nasıl yardımcı olacağız? Salgın, hastalık gibi tehdit altında hissettiğimiz zorlu yaşam olayları karşısında aslında insanlar ilk olarak kendimizi güvende hissetmek isteriz. Her şeyin kontrol altında olduğunu bilmek isteriz. Kendiniz ve sevdikleriniz üzerindeki olumsuz etkileri azaltmak ve psikolojik sağlamlığımızı arttırmak oldukça bu dönemlerde önemlidir.
Peki ilk olarak baktığımızda medyayı bir kere sağlıklı, bilinçli kullanmamız gerekir. Somut ve gerçekçi bilgiler edinelim. Sosyal medyadan güvendiğimiz siteleri takip ederek işe başlayabiliriz. Yetkili kişi ve kurumların, kuruluşların doğru bilgileriyle hareket etmemiz gerekiyor. Haberleri aşırı şekilde ve aralıksız, hiç başından kalkmadan sürekli tekrarlayan görüntüleri tartışmaktan, izlemekten kaçınarak ilk adımı atmış olabiliriz. İkinci olarak baktığımızda korunma yöntemlerini öğrenmek ve uygulamak. Nedir bu korunma yöntemleri? Salgın hastalık riskinden korunma yöntemlerini öğrenmek, uygulamak ve aile üyelerinin de bu sürece katılımını sağlamak, kontrol algımızın gelişmesine ve kaygımızın azalmasına neden olacaktır. Sağlığımızı önemseyelim. Düzenli beslenmeye bu dönemde ekstra ekstra zaten önemli olan düzenli beslenmek, sağlıklı yiyecekler tüketmek, yeterince uyku bu dönemde aşırı önemli, uzmanların da dediği gibi. Mümkünse egzersiz, spor yapmak, fiziksel sağlık ve ruh sağlığı çünkü birbirinden yakından ilişkilidir. Fiziksel sağlığımız iyi oldukça ruh sağlığımız da etkilenecektir. Düşüncelerimizi, düşünce yapımızı tekrar gözden geçirmek belki de. Yoğun stres ya da kaygı yaşadığımızı fark ettiğimizde aklımızdan geçen düşünceleri gözden geçirmek. Doğru, gerçekçi, olumlu şeyler düşünmeye odaklanmak. Örneğin uyarılar ve öneriler doğrultusunda gerekli önlemleri ben alıyorum ve kendim ve sevdiklerim için olası riskleri elimden geldiğince azaltabiliyorum ve gerektiğinde de yardım isteyebiliyorum demek bile ruh sağlığımıza aslında iyi gelen bir cümle. Yaşadığınız duyguların normal ve geçici olduğunu bilin. Evet, birçok salgını gördük, birçok salgın, hiçbir salgın kalıcı değil. Bu duygular normal ve geçici. Başlangıçta ortaya çıkan stres, endişe, kaygı, panik gibi duygusal tepkiler sizden hiç kaybolmayacakmışçasına gelebilir. Ama çaba gösterdiğimizde bu duyguların geçeceğini kesinlikle bilmeliyiz. Unutmayın ki bu ve buna benzer duygular anormal bir olay karşısında birçok insanın yaşayabileceği duygular aslında. Ya zaten yaşanmaması normal değil zaten. Kendinize zaman ayırmak, zor zamanlarda sakin kalabilmek, rahatlayabilmek, gevşemek ya da yapmaktan keyif aldığımız aktiviteleri aslında yapmak. Yani kitap okumak, müzik dinlemek. Zaten pandemi sürecinde evlere kapandığımız dönemlerde bunları birçoğumuz yaptı. Ruh sağlığımıza iyi gelen aktiviteleri bulduk, belirledik ve bunları denedik. Ve ruhumuza iyi geldiğini de aslında hepimiz gördük. Hobilerimizle ilgilenmenin, nefes egzersizi yapmanın. Bunlar hep bizim kendimize zaman ayırarak edindiğimiz şeyler. Sevdiklerinizle duygu ve düşüncelerinizi paylaşın. Onlarla daha fazla ilgilenmek, ailemizle, çocuğumuzla birlikte hoşça vakit geçirmek oldukça yararlıdır. Önlemler nedeniyle yüz yüze görüşemediğimiz arkadaşlarımızla telefonla, görüntülü görüşerek sohbet etmek, iletişim kurmak da yine bize iyi gelecek. Yani paylaşım insan doğasına her zaman iyi gelecek en önemli şeydir ve biz bu paylaşımı uzaktan da olsa sürdürmeliyiz. Ve kendimize destek olmak adına yapabileceklerimizi yapmamıza rağmen hala paniğim, stresim, kaygım devam ediyorsa, günlük yaşamımızı bu büyük oranda etkiliyorsa, yaşadığımız stres tepkileriyle başa çıktığımızı, çıkamadığımızı düşünüyorsak lütfen bir uzmana başvuralım. Peki ne zaman destek almalıyız? Stres tepkilerinde zamanla herhangi bir azalma olmuyorsa, sıklığı ve şiddeti de giderek artıyorsa, günlük hayatınızı, işinizi, ailenizi artık ciddi şekilde etkilemeye başladıysa, bir nedeni olmaksızın çok yoğun korku ve endişe yaşıyorsak, aşırı kaygı ve panik belirtileri gösteriyorsak, nefessiz kalma, sürekli titreme, başımız dönme gibi, geleceğe ve sevdiklerimize dair yoğun endişe ve umutsuzluk hissediyorsak artık bizim bir uzmana gitme vaktimiz gelmiştir diyoruz. Yeni normal ve kontrollü sosyal hayat. Bu da bu süreçte literatürümüze kazandığımız kelimeler arasında yeni normal, kontrollü sosyal hayat. Covid-19 salgın hastalığının tamamen ortadan kalkması sebebiyle eski yaşam alışkanlıklarımıza dönebilmiş hala değiliz. Yeni normal kavramı salgın hastalıktan korunmak için önlemler alarak günlük yaşantımıza devam etmektir aslında. Önlemle günlük yaşantımıza önlemlerle devam etmektir. Salgın hastalığın azalarak sonlanması için bireysel olarak alacağımız önlemlerle hem kendimizi hem de toplumumuzu aslında yakından ilgilendirmektedir. Yeni normal kavramında beraberinde kontrollü sosyal hayat kavramını da getirmektedir aslında. Kontrollü sosyal hayat kavramları ile ilgili tüm bireylerin bir takım sorumlulukları bulunmaktadır aslında. Hepimizin bildiği gibi maske kullanmak, zorunlu olmadıkça kalabalık ortamlardan uzak durmak, tokalaşma, sarılma gibi yakın temas içeren sosyal ilişkilerden uzak durmak, el hijyeni başta olmak üzere kişisel temizliğimize dikkat etmek, hastalık belirtileri de gösteriyorsak zaman kaybetmeden doktora başvurmak ve gerektiğinde bireysel karantinamızı uygulamak.